Fenerbahçe, UEFA Avrupa Ligi'nde 4 maç sonunda 3. sırada yer alan Ferençvaroş karşısında ilk yarıyı 0-0'lık beraberlikle tamamladı. Sarı lacivertlilerin ilk yarıdaki en iyi oyuncuları arasında ilk kez 11'de sahaya çıkan Yiğit Efe Demir dikkat çeken bir performans ortaya koydu. Özellikle hava topları ile öne çıkan Macar takımının forvetleriyle havada birebir de kıran kırana mücadele etti. Tehlike engelleme 3 geri kazanma 2 zeminde ikili mücadele, kazanılan, 1-0. Hava topu mücadelesi, kazanılan, 6-3, sahanın en iyi Y I L E R I N D E N D I 76 N C I dakikada sakatlanarak oyundan alındığında tüm stat Yiğit Efe'yi ayakta alkışladı. 7.0'lık SofaScore puanıyla sahanın en iyi Fenerbahçeli oyuncuları arasında yer alan genç oyuncunun istatistikleri. Top çalma, başarılı, 1-1, tehlike engelleme 5, şut engelleme 1, geri kazanma 3, zeminde ikili mücadele, kazanılan, 2-1, hava topu mücadelesi, kazanılan, 8-5, son adam müdahaleleri 1 isabetli pas 52/55, %95, rakip yarı sahadaki paslar, isabetli, 8/10, %80. Yiğit Efe'nin maç sonu açıklamaları. Yiğit Efe Demir maçtan sonra şu açıklamaları yaptı. 5,5 ila 6 aydır bunun için mücadele ediyordum. Dün hocamın açıklamalarından sonra sahada elimden geleni yaptım. Küçüklükten beri taraftarı olduğum takımda mücadele ettim. Tribünde ailemi gördüm. Taraftarlar inanılmaz destek verdi. Çok mutluyum. Pilsen maçından önceki gün söyledi, oynayabileceğimi. Ben de ona göre hazırlıklarıma başladım. 4 ila 5 gündür hazırlanıyordum. Hocam sağ olsun güvendi, ben de güvenini boşa çıkarmadım. Hocamın sözlerinden sonra telefonlarım kilitlendi. Maça fokusladım. Rakibin hava topları çok iyiydi. Bunlara çok çalıştım. Hocamın açıklamalarından sonra beklenti yükseldi. Kampta kaldım. Saatlerce odamdan çıkmadım. Analizlerimi yaptım. TEDESCODAN da övgü aldı. Domenico Tedesco da genç oyuncusuna övgü dolu sözler dizdi. Yiğit Efe için ve bizim için çok mutluyum. Sezon boyunca 0 dakika oynayıp böylesi bir rakibe ve forvetlere karşı oynamak. Yiğit Efe ve takımıyla gurur duyuyorum. Zor şartlarda ve zor bir rakibe karşı oynadık. Maçtaki tüm oyuncularım maçın içindeydiler. Galibiyete yakındık. Sakatlanarak oyundan çıkan Yiğit Efe maç sonunda iyi haberi verdi.